Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bilançoları başarılı gelmeye devam eden şirketlere bakacağız. Birlikte bunların incelemesini gerçekleştireceğiz. dört tane yeni bilançosu gelmiş ve bu bilançoları da görece olarak piyasa koşullarına göre iyi gelmiş şirketler var. Bu piyasalara rağmen iyi bilanço getirmelerinin yanı sıra ucuz çarpan olmaları, alınabilir durumda olmaları ve aynı zamanda sektör ve yapılarının da kuvvetli olmaları filtresini aslında bu dört hisse üzerine de uyguladım. Yani hem bilançoları iyi, hem ucuz çarpanlılar, hem alınabilir durumdalar, hem de sektör ve yapıları da kuvvetlidir bu dört şirketin. Bunları aslında dönem dönem incelemek bizim için çok faydalı oluyor. Çünkü özellikle böyle borsanın ani yükseliş yapıp ani düşüş yapabileceği dönemler içerisindeyken, volatil hareketler fazlayken biz elimizde temeli sağlam, tekniği sağlam, yapılandırmaları, bilançoları, değerlemeleri iyi olan şirketleri bilerek tuttuğumuzda daha kolay işlemler yapabiliyoruz. Yanlış şirketlere, spekülatif şirketlere, tahtacının elindeki şirketlere bulaşmamış oluyoruz ve kendi portföy dengemizi de daha doğru şekilde oluşturmuş oluyoruz. Aynı zamanda pazar günü, yani bu videoyu izlediğinizden bir gün sonra pazar günü alınabilir durumda olan borsada on tane şirketi sizlerle paylaşacağım. Orada da sizin listenize ekleyebileceğiniz, eğer içinde yoksa on tane, bazıları içindeyse dört tane beş tane ekstra hisse olacak şu an alınabilir durumda olan ve borsa tarafında kademelerimizi yavaş yavaş arttırmaya başladığımız Eylül, Ekim, Kasım aylarını alım yaparak değerlendireceğimiz bu günlerde ne olmuş olacak? Bizler için güzel birer alternatif olmuş olacaklar. Şimdi videoya geçmeden önce sizlerden ricam kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve katıl tarafına kayıt olmayı unutmamanızdır. Katıl tarafını hatırlarsanız on bir Eylül'de yüklediğimiz bir video vardı. on bir Eylül'de yüklediğimiz videoda borsanın teknik olarak döneceği noktayı ve hedef olarak gideceği noktaları ifade etmiştik, konuşmuştuk ve dört tane de şirket çıkartmıştık. Bugün kapanış itibariyle baktığımızda bu dört şirketin dördünde de ortalama yüzde beş civarında kar marjını sadece iki gün içerisinde aldık. Hisselerden bir iki tanesi yüzde yedi, yedi buçukları gerçekleştirdi. Birkaç tanesi yüzde üç beş bandında kaldı. Ortalamasına baktığımızda dört hissenin ortalamasında yüzde beş kar marjını sadece iki gün içerisinde gerçekleştirdik. Bu tip hisse videolarını, analiz videolarını, canlı yayınları, eğitim videolarını kaçırmamak için de ve kısa vadede bu tarz para kazanma eylemlerini yapabileceğimiz teknik bilgiye ulaşmak için de katıl tarafına kayıt olmanız yeterli olacaktır. Kademe dörde üye olmanız bu videolara erişiminiz için yine yeterli olacaktır. Yorumlardaki sabitlenen yorumda bir katıl butonu linkimiz mevcut. Buradan da kayıt olabilirsiniz. Zaten baktığınız zaman sadece yüzde beş kar marjını aldığımız zaman on bin lirayla bir trade yaptığınızı düşünürseniz aşağı yukarı yüzde beş demek beş yüz lira demek oluyor ki bu da hemen hemen sizin üç aylık dört aylık katıl aboneliğinizi bedavaya getirmiş anlamına geliyor. yirmi bin lirayla bu trade işlemini yaptığınız zaman ortalama olarak bir yıllık katıl üyeliğinin ücretini tek bir video içerisinden çıkartmış olup geriye kalan on bir ayda bedava şekilde katılda kalmış oluyorsunuz ki bizim de zaten amacımız burada bu. Yatırımcının en doğru hamleleri yapabilmesine olanak tanımaktır deyip katılın tanıtımını ve reklamını da yaptıktan sonra videoya başlayabiliriz.
Bugün dokuz bin dört yüz endeks seviyelerinden aşağı doğru bir fitilin akabinde dokuz bin altı yüz seksen beşlere bir hareketimizin olduğunu gördük. Göreceli güç endeksi net bir al sinyali oluşturdu. Wave Trend muhtemelen dokuz bin sekiz yüzlere hareket oluştuğunda bir al sinyali oluşacak. Üstel hareketli ortalamanın tam sınırındayız. Buranın üzeri yine bize dokuz bin sekiz yüzleri, akabinde de dokuz bin dokuz yüz seksenleri gösterecek. Tilson T üçte henüz bir al sinyali olmadığını görüyoruz. Fakat günlük yerine daha kısa vade bakmak istiyorsanız aynı bizim katıl videomuzda yaptığımız gibi bu sefer ne yapıyoruz? Periyodu düşürüyoruz. dört saatliğe baktığımız zaman Wave Trend'de al sinyali on üç Eylül dokuz çift sıfırda geliyor. Aynı zamanda Tilson T üç öğlen birde al oluşturuyor. Göreceli güç endeksi ise on iki Eylül kapanışta bize al sinyalini veriyor ve biz buradan da çok doğru şekilde bir al sinyali üretebiliyoruz. Bugün baktığımızda da burada dokuz bin sekiz yüzler ve dokuz bin dokuz yüz seksen dörtlerin geçerli olabileceğini görüyoruz. Fakat video konseptimize baktığımızda bilançosu başarılı gelen şirketleri göreceğiz. Burası yani biraz da orta vadeli yatırıma aslında bakmış oluyor. Kısa vadeli yatırımlar, kısa vadeli alsatlar, trade imkanlarını ne yazık ki katıl tarafında yapabiliyoruz. Çünkü çok daha anlık ve niş bir kitle olmamız bizim için burada çok önemli oluyor. İlk şirketimiz Turkcell'e bakıyoruz. Turkcell'de bugün bir sat sinyali olduğunu görüyoruz ki bu iyi bilançosu geldiği halde sat sinyali oluşması bizim için bir avantaj. Neden bir avantaj? Daha düşük destek seviyelerinden Turkcell alımı gerçekleştirebiliyoruz. Burada birkaç destek seviyesi oluşturmak istersek ben biraz daha grafiği günlükten haftalığa çekmek isteyeceğim. Çünkü haftalıkta bizim için daha net destek seviyeleri oluşacaktır. Bunlardan bir tanesine baktığımız zaman aşağı tarafta bir doksan üç liralar seviyesini görüyoruz ama ben burada doksan bir otuzların daha doğru ilk destek olacağını düşünüyorum. İkinci destek seviyeme baktığımda seksen üç yetmiş beşleri göreceğiz. Şimdi bunu hemen ne yapalım? Günlüğü alalım ve ölçümlerimizi gerçekleştirelim. İlk destek seviyemize baktığımızda yüzde üç kırk beşlerle ulaşabileceğimizi görüyoruz. İkinci destek seviyemize gittiğimizde yüzde on birlerle ulaşabileceğimizi görüyoruz. Turkcell'in bilanço yapısına baktığımızda hem sektörün içerisinde hem de son gelen bilançolar içerisinde oldukça pozitif bir seyri var. Çünkü bu yüksek enflasyonda, iç durgunlukta, düşük döviz kuruyla birlikte maliyetlerin de artmasıyla şirketlerin birçoğunda zarar marjı görmüştük. Şirketlerin birçoğunda küçülme görmüştük. Burada satışlarına göre bir önceki yılın aynı döneminin yüzde dört üzerine çıkan, bir önceki çeyreğin de üzerinde hareket eden bir Turkcell cirosu görüyoruz. Esas faaliyet karında aşağı doğru gidişatı olsa da brüt kar ve FAVÖK'te burayı kurtardığını ve zarardan kâra geçen de bir net dönem kârı olduğunu görüyoruz. Bakın FAVÖK'te de aynı şekilde yüzde sekiz bir önceki yılın aynı çeyreği, bir önceki çeyrek yani iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinin de epey üzerinde bir çeyreklik FAVÖK geldiğini de görüyoruz. Bugün baktığımızda bir otuz yedi piyasa değeri defter değeri var. Yani şirketin yüz elli milyar öz kaynağı varken şirketin piyasadaki değeri iki yüz milyar. Bu muazzam.
dört F D FAVÖK ve dokuz F K oranıyla Turkcell bugün alınabilir iyi bilanço getiren önemli şirketlerden bir tanesi. İkinci şirketimize baktığımızda burada Desa Deri'yi göreceğiz. Desa Deri de bizim için önemli tekstil şirketlerinden bir tanesi. Özellikle burada dikeyde ve yatayda büyüme noktasında iyi faaliyetleri olduğunu faaliyet raporları içerisinden analiz edebiliyoruz, tahayyül edebiliyoruz. Yine Desa Deri'de de iyi destekleri belirleyebilmek için haftalık grafiği açmak bizim için doğru olacaktır. Bugün burada önemli noktalardan bir tanesi bizim destek seviyemizi de oluşturacak aynı şekilde şurada gördüğümüz on dokuz lira yetmiş kuruşlar seviyesidir. Hemen günlüğe geri dönelim ve buradaki analizlerimize de birlikte bir bakalım. Bugün geldiği seviyede on dokuz lira yetmiş kuruşlar seviyesindeki desteğe çok yakın olduğunu görebiliyoruz. Zaten sert bir düzeltmesi olması da daha dar bir desteği bizlere sunuyor. yüzde ikilik bir düzeltmeyle buraya gidebilecek. Çünkü Desa Deri tepelerde otuz beş liralardan bugün yirmi liralara kadar düzeltmiş. Bu önemli bir nokta. Ama ben biraz daha sert bir destek bekliyorum hocam. Belki özellikle reel ve nominal bazda sekiz bin dokuz yüz destekleri gerçekleşirse almak için istiyorum dersek burada benim karşıma on sekiz yirmi üçler seviyesinin çıktığını net bir şekilde söyleyebilirim ki bu da bir sonraki destekten aşağı yukarı yüzde yedi buçukluk bir düşüşle ulaşabileceğimiz bir diğer seviyedir. Desaderi'nin bilanço yapısına hemen birlikte yine bir göz gezdirelim. Desaderi'nin bilanço yapısında satışlarda geriye gittiğini görüyoruz. Bir önceki yılın aynı dönemine göre. Fakat bir önceki çeyreğin üzerinde olması bizim için oldukça yeterli oluyor. Yanı sıra bir önceki yılın aynı çeyreğinin brüt kar olarak yüzde yirmi altı, esas faaliyet karı olarak yüzde yirmi sekiz ve FAVÖK olarak da yüzde altmış üç üstünde olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda bir önceki çeyreğin de FAVÖK değerinin üzerinde olduğunu, bir önceki çeyreğin de net karının üzerinde olduğunu görüyoruz. Öz kaynaklarını orta derecede büyütmeye devam ediyor. iki yirmi beş piyasa değeri defter değeri, üç altmış F D FAVÖK ve sekiz F K oranlarıyla muazzam çarpanlarla birlikte de karşımıza çıkıyor. Hem bilanço yapısı bozulmamış hem de çarpanları uygun olan ve fiyat düzeltmesiyle birlikte de alınabilir hale gelen ikinci şirketimiz Desaderi'dir. Üçüncü şirketimize baktığımızda oldukça önemli bir şirket olan Aselsan'ı göreceğiz aslında. Aselsan'ın önce yine teknik seviyelerine birlikte bir göz gezdirelim. Burada aslında bir destek noktamız elli beş doksan beşler olarak karşımıza geliyor ki bugünkü Marubozu'yu vermeseydi eğer buradaki seviyelerdeydi zaten. Buraya da yüzde dörtlük bir düzeltmeyle ulaşabilecek. İkinci destek seviyesine de yüzde onluk bir düzeltmeyle ulaşabilecek ki burası da elli iki lira elli kuruşlar seviyesi. Yani aslında elli altı liralar ve elli iki buçuk liralarda iki kademesi olduğunu ifade edebiliriz. Kim için? Aselsan için. Aselsan'ın temel tarafına da bakmakta büyük fayda var. Çünkü iyi bir bilanço yapısı görüyoruz. Satışlarını bir önceki yılın aynı çeyreğine göre yüzde sekiz, bir önceki çeyreğe göre de arttırarak devam ediyor. Aynı zamanda FAVÖK marjına baktığımız zaman şirket yüzde dokuz bir önceki yılın aynı çeyreğin üzerinde FAVÖK getirirken bir önceki çeyreğin üzerinde de FAVÖK oluşturmaya devam ediyor. Çeyreklik net karda bir önceki yılın aynı döneminin yüzde yüz kırk üzerinde hareket ederken bir önceki çeyrekte de bir buçuk milyar net kar getirirken bu çeyrekte iki nokta iki milyarın üzerinde bir bilanço getirebiliyor.
Buna karşın baktığımızda şirketin piyasa değeri, defter değeri oldukça düşük olmasına rağmen F D F A ve F K oranları bir tık daha büyük. Özellikle son dönemdeki ivmeli kar artışı büyümesi, yapay zeka yatırımları, ileri teknoloji yatırımları şirketin biraz daha çarpan değerlerini yukarı çıkarttı. Fakat bizim söylediğimiz hedef destek seviyeleriyle birlikte bir yüzde onluk düzeltmeyle yirmilerin başlarında F K'lar, on üç on iki buçuk civarında F D F A Ök'ler ve iki küsürlerde de piyasa değeri defter değeri gördüğümüzde olumlu bir havayı bizler için üretmiş olacak. Dördüncü ve son şirketimize geldiğimizde burada A R D Y Z'yi görüyoruz. A R D Y Z yukarıdan yaptığı, bakın tam tepede altmış dört liralardan yaptığı büyük düzeltme sonrası burada kendine bir yatay kanal oluşturdu ki bu yatay kanalı bu şekilde yaklaştığımızda oldukça güzel bir destek seviyesini bizlere oluşturuyor ki aynı zamanda trade imkanı da veriyor. Önümüzdeki dönemde katıl tarafındaki trade serilerinde A R D Y Z'nin bu destek direnciyle bir kanal oluşturup doğru indikatör stratejilerini ve doğru zaman periyodunu sizlere vereceğim. Bu arada birçok kez trade yapabileceksiniz ve kar elde etmeye devam edeceksiniz. Burada hemen hemen yüzde beş nokta sekizlik bir düzeltme ile ilk destek seviyesi otuz dört seksenler seviyesidir. Daha aşağıda bir kademe oluşturmak istersek aslında biraz zorlanıyoruz çünkü artık buradaki destek kademeleri arası biraz boşalıyor. Fakat baktığımız zaman burada hemen hemen tepe noktasına, yani bugünkü fiyat noktasına yüzde on dört, bir sonraki destek noktasından da yüzde onluk düzeltme ile ulaşabileceği otuz bir otuzlar seviyesi yine bizim için ikinci destek seviyesi olarak karşımıza çıkıyor A R D Y Z için. A R D Y Z'nin temel noktasına baktığımızda neyi görüyoruz? İyi bir büyüme görüyoruz. Özellikle satışlarda baktığımızda bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde yetmiş dört, bir önceki çeyreğe göre de büyüme var. Brüt kârda ve FAVÖK'te de ciddi bir büyüme var bir önceki yılın aynı dönemine göre ki bunlar yüzde elliler marjına yakın. Çeyreklik FAVÖK'te de bir önceki çeyreğin üzerinde bir FAVÖK geliyor. Net kâra baktığımız zaman zarardan kâra gelen bir net kâr büyümesi görüyoruz ki bu da çok güzel. Öz kaynakları yüzde üçlük bir büyümeye tabi diyebiliriz. Şirketimize baktığımız zaman bu kadar bebek şirket olmasına rağmen, altı milyar piyasa değeri olmasına rağmen dokuz F K, beş F D FAVÖK ve iki sekizlik piyasa değeri defter değeriyle hareket ediyor. Fakat biraz daha görece otuz bir liralardaki desteğine hareketle almak daha sağlıklı olacaktır. Diğer üç şirkete göre bir tık daha risk marjının yukarıda olduğunu da belirterek videoyu bitirmek istiyorum. Bunu da söyledikten sonra videomuzun sonuna geldik. Bilançoları başarılı gelmeye devam eden ve izleme listemize alabileceğimiz dört şirketi görmüş olduk. Videomuzun sonuna gelirken sizlerden ricam kanala abone olmayı, zil bildirimini açmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve katıl tarafına kayıt olmayı unutmamanızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.